Kazanımlarla pekiştirelim hemen. Aşağıda grafiği verilen fonksiyonların tanımlı oldukları aralıkları maksimum ve aralıklarda maksimum ve minimum değerlerini bulunuz demiş. Şimdi maksimum değer, minimum değer diye yazdık. Şimdi canlar, her iki ucuna da nokta konulmuş, grafikler sonsuzlara devam etmiyor o zaman. O zaman maksimum ve minimum değerlerimiz var. Bak gördüğün gibi bizim maksimum değerimiz 3, minimum değerimiz, değer demek unutmayın bakın görüntü demektir. Görüntü demek de y eksenindeki sonucu kontrol edeceksin. Evet, en düşük sonuç eksi 2 gelmiş. O zaman bizim minimum sonucumuz da eksi 2'dir dedik. Evet, maksimum değer, minimum değer dedik. Hadi bakalım. Şimdi gördüğün gibi bir ucuna nokta konulmuş da bir ucu sonsuza devam ediyor. Gördüğünüz üzere en yüksek maksimum kaç alıyor bilemeyiz. Bu sonsuza kadar gidiyor. Nerede veriyor bilmiyoruz o görüntüyü. Maksimum değeri yok diyoruz. Ama minimum değeri, yani en düşük değerini bakın gördüğünüz gibi eksi 3 olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen buna geldik. Bence hiç yazmaya bile gerek yok. Bunun iki ucuna da nokta konulmamış, sonsuzlara devam ediyor. Nerede olduklarını bilemeyiz. Ne maksimumunu bilebiliriz, ne minimumunu bilebiliriz. Her ikisine de yok dedik. Geldik buna, maksimum değer, minimum değer dedik. Hadi bakalım. Bak şimdi lütfen şunu böyle ezberlemeye falan kalkma. İlk önceki örneğe gidelim. Yok, bir tane daha gidelim. Şimdi hocam işte iki ucuna nokta konulmuş diye noktalardan bir tanesi bize maksimum verir. Noktalardan bir tanesi de minimumu verir. Öyle bir şey asla demedim. Sen de asla öyle bir şey düşünmeyeceksin. Maksimum ve minimum değer dediğimiz adı üstünde. O fonksiyonun sen en üst nerede bize görüntü vermiş, en yüksek nerede görüntü vermiş ona bakacaksın. Tamam mı? Şimdi burada hani mesela şaşırıp şöyle diyebilirsin. Hocam bir noktası burada, bir noktası burada. O zaman maksimum 3'tür, minimum 1 bölü 2'dir dersen yanılırsın. Ne dedik? Grafiğin bize verdiği, bak burada bence en top noktasına ulaşmış, gördün mü? Bu grafik böyle devam etmiş. Burada en yüksek görüntüyü vermiş, sonra düşmeye başlamış. O zaman biz en yüksek görüntüye 3 değil de bence mantıken 6 deriz. Böyle düşünün. Zor düşünmeyin. Alabildiği görüntü, alabildiği sonuç, bize verdiği en büyük sonuç ne? Böyle bakacağız. Gördüğün gibi 6.
Bize verdiği en düşük görüntüde gördüğünüz gibi 1 bölü 2 diyeceğiz. Tamam, aman buraya dikkat.